Asgari Ücret Komisyonu toplandı. Çalışanların kaderini belirleyecek olan asgari ücret tespit çalışmaları oldukça hareketli geçti.
Nesrin Hanım, kredi işini takip ediyor musunuz?
Evet efendim, banka müdürü telefon etti, öğleden sonra halloluyor.
Ha, çok güzel. Kızım bana hemen Abdülbaki Bey'i bağlayıver.
Tabii efendim, baş üstüne.
Hadi yavrum. Alo, Abdülbakiciğim. Ah, nasılsın gülüm? İyi misin? <laughs> Ben de iyiyim. Adnan ben, Adnan. Ha, bana bak. Ha, çok şükür iyiyim. Bana bak ne diyeceğim. Ekibi yeniden topluyoruz. Ha, tıpkı eski günlerdeki gibi. <laughs> Çok eğleneceğiz, çok. <laughs> Bana bak, bizim çocuklara bir haber verir misin? Hadi. Ha, hadi yavrum. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam Adnancığım. <laughs> Ararım ararım. Ne zaman dedin? <laughs> Yarın aynı yerde mi? Tamam Adnancığım, görüşürüz. Hemen arıyorum. <laughs>
Hadi ya. Yine gülmekten kırılacağız desene. Sahi mi? <laughs> Tamam abi. Ne gelmez olur muyum? Biz bir ekibiz ya. Ha. <laughs> Tamam. Fuzuli abiye ben haber veririm. Ha. Aynı yerde mi buluşuyoruz? Aynı yerde buluşuyoruz. Tamam abiciğim. <laughs> Hadi güle güle. <laughs> Şu Fuzuli abiyi de bir arayayım da ekibi toplayalım ya.
Amma komik para ha.
Bu parayla yaşanır mı ya? Bana bak, bu paraya bir öğün karınlarını bile doyuramaz.
Evet sayın seyirciler, Asgari Ücret Tespit Komisyonu şu anda arkamda görmüş olduğunuz masada toplanarak ücret tespit çalışmalarına başladı.
Madem ki doğmuşlar, yaşamanın bir yolunu bulacaklar.